Ne düşünüyorsun?
Şevket'i görmeye gideceğim.
Yapma. Bırak, sessiz sedasız bitir kızım.
Ama içimde kalanları söylemezsem çatlarım.
Olay çıkar, boş ver.
Anne, bak beni boşuyor. Benim onu kaç kere boşamam lazımdı biliyor musun? Kaç kere. Şimdi beni suçluyor. Damdan düşer gibi olmadı bütün bunlar herhalde. Mutlu mesut evliliğim sürerken gitmedim ben o adama. Bu sonuç sadece. Kendi hatalarını da görsün. Sadece beni suçlamak yok. Tek taraflı değil. Herkes eteğindeki taşları döksün madem.
Ama boşu boşuna tatsızlık uzayıp gidecek Ferhunde. Bence de hiç gitme Şevket'e. Ver sen de vekaletini, bitsin gitsin.
Tamam, o sonraki dava. Ben boşanmayacağım demiyorum ki. Ama beni suçlamasın sadece. Dönsün aynaya baksın önce. Ben neler yaşadım hiç haberin yok anne. Bebeğimi aldırmak zorunda kaldım biliyor musun? Hapse girdikten sonra hamile olduğumu öğrendim. Kime güvenip de doğuracaktım o çocuğu? Kime? Baba hapiste, borç gırtlağa kadar. Bak şimdi bir de karnım burnumda olacaktı. Seninle yaşadıklarımızı ben de çocuğumla yaşamaya cesaret edemedim anne. Ama... Ama bazen rüyama giriyor biliyor musun? Zeki bir oğlan. Böyle zehir zehir bakıyor. Hesap sorar gibi geçmiş karşıma, gözlerimin içine içine bakıyor.
Oğlan mıydı?
Bilmem. Belki de kızdı, hemen aldırdım. Neyse. Sadece beni suçlayıp da çıkamaz zeytinyağı gibi suyun üstüne. Kendi kendini doldurup da hırslanmasın. Gidip konuşacağım.
Sen bilirsin ama daha beter düşman olmasın sana kızım.
Bana söylesin, bana, yüzüme. O nedenlerini söylesin, ben de nedenlerimi söyleyeyim adam gibi.
Ne zaman gideceksin?
Bilmem. Yarın sorarım. Bu hafta sonu görüş varsa bu hafta sonu giderim herhalde.
Tamam Fikretçim, üzme kendini. Tamam canım. Oldu hayatım. Herkese selamlar, hürmetler. Öpüyorum. Ararım yarın. Tamam canım, hoşça kal, hoşça kal.
Ee,
Neyse.
selam sabah yok mu? Bir selam olsun yollamadı mı bana? Hadi bana tenezzül etmedi. Çocukları da mı merak etmedi Hazret? Tahsin.
Ha anne. Efendim.
Otur iki dakikada konuşalım azıcık.
Seninle konuşamıyoruz ki. Hemen yüreğimi törpülemeye başlıyorsun.
Bak bak bak, onun lafları. Ölümü öp otur, gel, gel, gel. Bak, bir şey söyleyeceğim ama sinirlenmeden dinleyeceksin.
Söyleme o zaman. Sinirlendirecek bir şey söyleme.
Oğlum bir dinle, ne diyeceğimi bilmiyorsun ki. Bak, sen çok vicdanlı bir çocuksun.
Hı.
Yüzün yumuşak.
Hı.
Şimdi bunlar hastaneydi, mastaneydi, masraf için para falan isterler senden. Aman çocuğum, sakın kaptırma paramızı.
Anne mahsus mu yapıyorsun sen?
Yoksa giderken verdin mi Fikret'e benim verdiğim paraları ha?
Oh.
Verdin değil mi? Tahsin, gel buraya. Söyle, verdin mi vermedin mi? Ben sana borçlarını hallet diye verdim. Sen götürüp karının eline mi verdin paralarımı ha?
Vermedim anne, vermedim. Kimseye vermedim. Bak burada. Al bak, paraların hepsi burada. Al say, say hadi.
Aa, sokma burnuma burnuma. Ben paramı istedim senden, onlar senin.
Hayır, istemiyorum. Al paranı, ne yapmak istersen yap. İstersen bir ev al. İstersen saç böyle. İstersen bankaya yatır, üstüne kilit taktır. İstemiyorum, anladın mı? Bundan sonra bana para lafı etme.
Huyunu bozdu çocuğumun, huyunu.
Aa, Allah Cem arıyor.
Ne haber?
İyi. Annemlerle konuştum.
Konuştun mu? Ne dediler?
Hayırlı uğurlu olsun dediler. Ne diyecekler? Bir sorun yok.
Ya, güzel.
İşte böyle. Yarın görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Öpüyorum seni.
Ben de.
Yemişler mi yemeklerini?
Evet, haberi vermiş. Mutlu olmuşlar.
Suzan hanımefendinin burnu inmiş mi aşağı?
Aman anne, lütfen.
Ay buraya bir hışımla bir geldi, bir görsen. Peki şimdi nasıl yüzümüze bakacak bakalım?
İstersen o tarafını hiç karıştırma anne. İşler düzelmişken kadının ziyaretini hatırlatma yani.
Yatıyor musun?
Hı hı. Sabah erken çökeyim Yaman Bey'in başına da öğlene kalmadan yatıralım bitsin şu iş.
Aman çocuğum. Hallet hakikaten, gözünü seveyim.
İyi geceler. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Dur ben de geliyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler kızım. Hakkınızda hayırlısı. En çok ona dua ediyorum kızım.
Bugün ödemeler var demiştim ya. Baktım öğlene kadar mümkün değil o parayı veremeyeceğim sana.
Ama...
Ee, yarın falan da vermem çok zor. Para toparlayamadım piyasadan. Yani benden ümidi kes Leyla. İstediğim parayı veremeyeceğim.
Hay Allah. Keşke dün gece söyleseydiniz. Sabah da çok bekledim sizi. Vakit kaybettim. Hay Allah. Nereden bulacağım ben iki saatte bu parayı?
Ödeyebildiğim zaman ödedim kaç kere biliyorsun. Ferhunde Şevket için kaç kere para aldı benden. Sonra bir de hesabımdan haberim olmadan aldıkları var. Aslında Şevket için kolumu kıpırdatmam. Onun için bir kuruş daha vermek istemem ama... Ama siz varsınız işin içinde. Sen varsın, baban var.
Tamam tamam lütfen.
Olmayınca olmuyor. Kusura bakma.
Ben... Ben müsaade ederseniz çıkacağım. Öğlene kadar o parayı bulmamız lazım.
Sana kolay gelsin.
Alo?
Abla.
Efendim canım. Leyla.
Ha, Ali Rıza, neredeydi o makbuz? Kız banka numarasını isteyecek herhalde.
Çalışma masasının üstünde.
Hı.
Ha.
Şimdi söyledi. Ne yapacağız? Beynim uyuştu.
Peki. Üzme canını. Hallolur nasıl olsa.
Nasıl hallolacak?
Tamam hadi konuşuruz sonra. Hadi tamam.
Alamamış mı yoksa parayı?
Sorun yok. Yaman Bey daha gelmemiş de ondan telaş ediyor.
Ay yüreğime iniyordu vallahi az daha. Neredeymiş peki? Gelsin versin bir an önce canım. Ay adamlar gelir birazdan kapıya.
Tamam. Boşuna telaşlandırma babamı sen de. Rahat ol. Halledecek kız.
Ay söylemek de olmuyor işte. Gel sen onu beynimde vıcır vıcır gezen karıncalara anlat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.